Çuf çuf tarzı tam freestyle rap. Giriş. Baba geldi çuf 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 puf puf puf. Yukarıya bir koyulduk yola lay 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 li. Senin gibi bir şey yok, hep ileri. Dolunun boluna bolun ağzına çuf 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 puf puf puf. Taş atmaz kendine atar bakar bakar. Fikir fırlar ayağını yorgana göre uzar. Ama bende yorgan büyük sana uymaz. Ben küçük müyüm fikirlerde lay lay li lay enerji hep level up. Sözün sesine sarsınlar hele. Enerjinin nesli ninni, ninniyle gülümsey. Baba bir bara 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 ağzında takalım beyat patlar ara. Taş değilim ama uçarım yukarıya bakar bakarım. Fikir fikir aklıma gelir raple uçarım kelimeyle delirim. Bilmiyorum ama zorluyorum. Bu ritmi yakaladım yorulmuyorum. Senin gibi bir şey yok dedim. Ben ben Cihat G P T Self tren. Ardından geldi çuf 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 geldi onlar buz kardeşim. Tut yanımda çekti tırmasıydı. Bu tırmasıydı tırmasıydı dört türlü. Çünkü ben tırmancı tırmanıcı kedi gibi çıkıyorum çatıya akıcı. Ama ben en üste çıkmadım. Ben Spiderman'ler gibi ben kedi gibi tak. Yükselirim tırmıkla yolum en sert ama düşmem ben sağlam bir kedi fert. Tırmanırım duvarı, sararım geceyi çatılarda rap yaparım duyarlar sesimi. Sokaklar lam, sokak lambası gibi parlıyorum, çuf çufla beyatla sarılıyorum. Benim sözüm tren gibi raydan çıkmaz ama flow'um dikilur ve sınır tanımaz. Çıkamadım mı en üstte problem değil. Her düştüğüm yerden doğar yeni stil. Sp- Spider gibi ağ değil, tırmık gibi pençe. Yazdıkça büyürüm, bu da son perde. Ekstrakta hayal koşu. Kafamda gördüm meycilal, eşek arısı. Yarın sessizce dinler, kalbim atar hızı tık tık tık. Geldiği an Ahmet Agay'ın ezdim bir yanda. Gittim onu yolun dışına. Hey diyor versene borcu bana. Ama Mecid da boş bende de yok. Arkadaşım şek işim repeto. Evet arkadaşlar, Böyle oldu. Yani birazcık garip e, çıkış yeri garip oldu da. Yani onu boş ver yani. Ya bence güzel yaptım. Yarısını da yapay zeka yaptı arkadaşlar. Yani bu kadar da. Başka bir gün tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar bu arada tam kısmı, yani videonun konusu rap. Haydi like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, vlog yapmayı da düşüneceğim tabii ki de. Ama başka bir yerde vlog yapacağım. Bakalım. Bay bay.